Merhabalar, ben NurGüL, Nurmutfagi kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırladığım tarifim çok lezzetli bir meze tarifi arkadaşlar. Kırmızı biber ve havuç karışımıyla yapılan müthiş lezzetli bir meze. Kahvaltılarda sizlerin vazgeçilmeziniz olacak. Ekmeğe sürmelik e, harika bir meze arkadaşlar. Evet, e, atıştırmalıklarda kullanabilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir diş sarımsak, bir küçük havuç, yarım e, kırmızı kapya biber, yarım kalıp beyaz salamur peyniri ve e, yarım kutu yaklaşık yüz gram kadar, yüz elli gram arası e, labne peyniri, krem peynir. Evet, tuz, karabiber ile de lezzetlendireceğiz. Yapılışı öncelikle sarımsağı ve havucu, kırmızı biberi e, mikserde bir çekelim, inceltelim. Daha sonra salamur peynirimizi ilave edelim. Tekrar çekelim. Krem peynirimizi tuzu ve karabiber ile lezzetlendirelim. Tekrardan şöyle bir karıştıralım ve artık mezemiz hazırdır. Bu tadı tattıktan sonra arkadaşlar gerçekten yok böyle diyeceksiniz. İnanılmaz lezzetli bir e, meze oluyor. Şiddetle sizlere de tavsiye ederim. Evet, e, daha önceki videolarımda maydanoz e, karışımlı meze tarifini vermiştim. Ayrıca domatesli atıştırmalık bruschetta ekmek tariflerini de vermiştim. Bu tariflerimi diğer videolarımdan izleyebilirsiniz. Bu şekilde videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, zil sesini açmayı lütfen unutmayalım. Paylaştığım videoların sizlere bildirim olarak gelsin. Bu şekilde de bu lezzetlileri kaçırmamış olursunuz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tariflerin hepsi kanalımda mevcuttur. Pesto tarifi, bruschetta ekmek tarifi, maydanozlu dip meze tarifi ve bugün yaptığımız havuçlu kırmızı biberli dip meze tarifimiz hepsi YouTube kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, bugünlük bu kadardı. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenilerinize talibim. Lütfen kendinizi bir şekilde gösterin. Şimdiden hepinize vereceğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.